Arkadaşlar geçen bölümde helikopterimiz düştü ve karaya yüzdük. Şaka yapıyorum. Bu kadar detaylı olmayacak tabii ki. İlk mağara için kendimizi ok veya yaptıktan sonra mağaramıza girdik. Birazcık zorlansak da alnımızın akıyla çıkmayı başardık. Bu bize dalga seti ve şok tabancasını kazandırdı. Peşinden printer'da bize gerekli olan materyali çıkarmamızla beraber hızlı başlamamızın şerefine ikinci mağaraya yol aldık. Yolda hem bloklaması hem de hasarıyla göze çarpan baltamızı aldıktan hemen sonra mağaramıza girdik. Bu mağarada da hem balta hem de şok tabancası sayesinde başarılı şekilde çıktık. Bu da bize kanca tabancasını kazandırdı. Sonrasında denizin ortasındaki ünleme gidip tabancamızı aldık. Artık aksiyon işimiz bittiği için evimizi yapacağımız yere koştuk.
Yolda giderken elektroşok cihazı ve konserve açacağını aldık.
Evimizi ortasına yapmaya karar verdik. Zaman alacağı belliydi. Temellerini atıp bıraktık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ben ben ne yapayım ya? Siz yokken birazcık Kelvin'le çalıştık. Yanlış duymadınız. Kelvin sudan çıktı. İleride bize odun topluyor bir bölgeye. Ben de zipline yardımıyla evimize getiriyorum. Evimizi büyük ölçüde hallettim diyebilirim. Abi bir de bunlar devamlı spam oluyor. Kaydedip oyundan oyuna tekrar geldiğinizde. Bu ne oldu? Wow. Bırakalım şöyle. Alabiliyoruz. Wow. Wow, wow, wow. Değerlendirsek mi bilemedim. Arkadaşlar evimizin bir yüzü burası. Yani şu ileriye doğru nehir, göl manzarası güzel oluyor. Bu arkada pek görebileceğimiz bir şey yok. Ama e, bu tarafta şelaleyi görüyoruz. Gayet güzel oluyor. Ondan ziyade evi büyük ölçüde hani ilk katını hallettim. Yani içeriye bakarsanız bize geniş bir alan da bıraktım ayrıca. Benim aklımda bir de bu şelalenin başına hani e, baraj tarzı bir yapı yapmak gerçekten güzel olabilir. Şimdi bunlar geçici olarak ben hani gidip geldiğimde devamlı üzerimde dolduruyorum. Buraya bırakıyorum ki sonradan kullanabilirim. Burayı zemini yine e, bu mezarları kapatacak şekilde dolduracağım. Sonra da işte şuralar boş kalacak. Aklımda bazı şeyler var. Yani şu taşı yok etmek istiyorum. O yüzden buraya küçük bir baraka yapabilirim. Bakacağız. Onların hepsine bakacağız. Ve buraya geliyorlar. Hani martıların algoritması bunda da geçerli galiba. Dönüp dolaşıp buraya ördek geliyor. Özellikle geceleyin. Gündüz görmedim ama bilmiyorum, gündüz de gelebilir. Yani arka plana da bir planım var arkadaşlar. Şunu yiyelim. Şimdilik bu planı birazcık geride bırakacağız. Çünkü kürek almamız gerekiyor. Ve güne bakarsanız onuncu güne geldik bile. Bunun pek de bir önemi yok. Maksimum ne olabilir diyebilirsiniz. Ama maalesef öyle değil arkadaşlar. Gördüğünüz göl kışın donuyor ve yerleri açık hedef oluyoruz. Kelvin'e bir bakalım. Ya üzerimiz bak ne kadar dolu bir bakalım. Kelvin'e bakalım. Solda ne yap bekliyor bizi.
Arkadaşlar buraları darmaduman ettik ya. Şuraya bir bakar mısınız Kelvin'le beraber? Her neyse biz yolumuza devam edelim. Gideceğimiz yer belli. Bu arada karnımızı doyuralım. Ya bir de bu hani yerli olmayan, daha çok maymuna benzeyen herifler var ya. Onlar çalının arasına saklanabiliyormuş. Çok korkuttular beni ya. Yolda giderken yine elimizden geldiğince bütün materyalleri alalım. Yolumuz bir tık uzun. Şu ünlemede e, bakalım. Orada fener alırız kendimize. Bu yolculukları keseceğim. Yani seyir zevki bozulmasın diye arkadaşlar. Aa, keseceğim derken gel bakayım buraya yakışıklı. Senin bir kolunu bacağını yiyeyim ben. Ya ben seni yerim yerim. Al kafana. Baksanıza mükemmel bir şey değil mi arkadaşlar? Başka var mı ya? Bu yalnız olmaz genelde ama. Neyse galiba bir istisna olmuş. Tamam. Bu bize yeterli olacaktır. E, bu arada armor craftlamıştım galiba en son. Onu da giyelim. Tutucu zırhımız da var. Tamam. Şu an gayet iyi. Kelvin bize geliyor. Neden geliyorsun Kelvin? Wow, burası çok düz. Buraya güzel bir base yapılır. Ama bunun için yardım olması gerekiyor. Eğer burada bir base yapmak istiyorsanız arkadaşlar Discord'a gelin. Discord açıklamalar kısmında yorumları da sabitliyorum. Neyse devam edelim. Yani bir çalının arasındadır muhtemelen. Aa, ben de diyorum geyik mi o? Gelme buraya. Bir de çok hareketliler. Okla vurmak zor oluyor bunlara. Baltaya geçeriz. Oh man. Yat aşağı. Gel gel. Sen nereden geldin adamım? Al kafana. Sen bir bayıl. Kalkarken bir tane daha saplayayım sana. Bu ok da bayağı iyileşmeye başladım ha. Çok iyi. Aa! Vurma. Al bakayım kafana. Ben sana iki tane attım. İki tane okumu. Hop. Cüzdanımızı alalım. Devam edelim. Aa, ses geliyor. Burayı bir tur temizlesek mi? İyi olur. Zaten zırhımız full. De. Burası kampmış. Devam edelim yolumuza.
Kelvin ne yapıyorsun adamım? Kelvin birazcık dinlensin. Bugün çalıştı yani arkadaşlar. Arkadaşlar Kelvin neden mi dinleniyor? Çünkü siz yokken biz yaklaşık dört beş saat boyunca odun kesip eve gönderdik. Ve biliyorsunuz günün ortasında olduğu için biraz zorlanıyoruz. Bu sırada yerler de geliyor. Yerlere de saplıyoruz. Ama Kelvin sağ olsun ona komut verdiğimde kütükleri bir yana topluyor. Ben de oradan zipline atıyorum. Zipline'dan eve geçip hemen bir an önce eve döşüyorum. Ne kadar zorlandık ya. Fenerimizi aldık. Şimdi bu mağara hatırladığım kadarıyla zordu. Her yeri build yapasım geliyor Allah'ım. Bize bir builder lazım ya. Evet, mekanımıza geldik arkadaşlar. Oo, başarım kazandık. Sapan, sapan bulduk. Bunu ben ilk oynadığımda bulmamış, bulamamıştım. Sonradan izlediğim videolarda görmüştüm. İnsanlar bu sapanı alıyor ve o asılı arkadaşımızı kurtarıyor. Mantıklı. <laughs> Ee, burada her şey yerinde. Okey. Kendimize bir tane bomba yapalım ama ya. Umarım zorda kalmayız. Bu mağara oldukça zor diye hatırlıyorum. Umarım bize saplamazlar. Böyle her yeri kontrol edelim. O sağlıkları keşke bıraksaydım ya. Galiba burada başka bir şey yok. Suya giriyoruz o zaman. Otomatik giydi mi? Giydi. Nice. Yapamayabiliriz ya. Çünkü e, burası çok zordu diye hatırlıyorum. O zaman armor <laughs> yapalım. Hayvan. Armorumuzu fullledik arkadaşlar. Ee, hop hop dur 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 dur. Nice. Kolu koptu. Gel gel, sana da yapacak baltam var dostum. Hop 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 hop. iki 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 olmaz. üç üç iş olmaz. iki olmaz. iki olmaz. iki olmaz. Suya girsem gelebiliyor musunuz? Aha. Yo. Gel gel. Kandırdım kandırdım. Aa öldüm. Öldüm mü? Ölüyorum. Aa enayiler. Hadi ya. Sen de gel. Gel gel. Buradayım bak. Gel gel gel.
<laughs> Bu kadar basit miydi burası? Hiç. Sizin zırhınızı alacağım çünkü arkadaşlar. Her ne kadar enayi gibi ölmüş olsanız da. Bu benim sorun değil. Çok iyi ya. <laughs> Aa, su çok iyi. Dalgıç kıyafeti. Şunu bir çıkartalım. Ben hoşlanmıyorum gözümde. Aman kayı yok. Aa, eski lokasyonuna götüremeyeceğim. Burada da su var gerçi. Buraya atladım. Oradan geldik. Buraya gideceğiz galiba. Öyle diyelim. Acaba bunun altında bir şey var mı? Bakalım. Yokmuş arkadaşlar. Siz boşuna girmeyin buraya. El bombası. Zorda kalırsak değil. Direkt kullanalım. Çok çıktı el bombası. Gelin bakalım. Şöyle her hepiniz gelin. Bir şey deneyeceğim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin arkadaşlar gelin. Siz gelmediniz. Ha. Next arkadaşlar var mı? Şunu bir alın bakalım. Ölmeyen var mı? Tamam. Mükemmel. Anlaşılan buraya doğru uzuyor. Burada bir şey var mı? Aa, altın. Ha, buraya geri dönebiliyoruz galiba. Ki dönüyorduk diye hatırlıyorum ama. Neyse, yolumuza devam edelim. Gel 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 gel. Yaşasın. Aa, burası hiç hoşuma gitmedi. Yine bir bomba. Vurma. Senin erkek gibi dövüşeceğim hadi. Sen karlı çıktın ya. Çok tabancamızın mermisi bitti. Devam edelim. Flashlight. Tamam. Buradan almamız gereken tek şey kürek kaldı. Yakacağım sizi. Koşma koşma dur artık. Dur. Şu an birazcık daha. Ölsene yavrum, sen ölmeyi unuttun bak. Neyse balta girişeceğim sana. Olmadı. Hah, öldüm, mükemmel. üç molotof hiçbir şey ya. Hayda.
Koşma öyle, koşma öyle. Yan. Koşma öyle yavrum. Bir daha yan. Şimdi sana balta saplayacağım. Ee, tamam, armorunu alabilir miyim? Yakışıklı. Evet, buradan gittiğimizde az önce görmüş olduğumuz yere ulaşıyoruz. Dust tankı. İki tane bomba. Mükemmel. Hayda, acaba yer miyim? Selam selam, ben buradayım. Gelsenize, su çok güzel. Gel gel, su çok güzel. İlk gördüğümde çok büyülenmiştim ama şu an pek etkileyici gelmiyor. Küreğimizi aldık ve geri dönelim. Bu mağaralar neden bu kadar iğrenç artık? Sağ sola yumruk atacağım. Arkadaşlar şimdi geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Aa, bunu unutmuşum ya. Al şunu abicim sen. Teşekkürler. Arkadaşlar kar yağıyor. Çalıları sevmiyorum. Huy oldu artık bana ya. Yerliler beni baydı. Artık üşüyoruz. Böyle bir gerçek var. Henüz tam üşümüyoruz ama ya. Bağırma bana. Takip ediyorlar mı acaba? Hemen şuraya bir kamp ateşi ayarlıyorum. Yakıyorum. Neredesin sen? Oradasın. Bir saniye canım. Karanlıkta hiçbir şey göremiyorum ki abi. Yemeğim mahvoldu senin yüzünden. Neredesin? Çık. Ya eşol eşek. Şerefsiz. Gel lan buraya. Kelvin tut. Ya Kelvin'i rahat bırak.
Arkadaşlar gerizekalılar olmasaydı size buradan susturucu aldığımı söylemek isterdim. Ve yine tekrar ve tekrar geliyor aşağılıklar. Problem değil. Hepsini al aşağı ediyoruz. Ama burada alamadığımız bir şey daha olmalı. Da aldık mı bilmiyorum ki kargaşada. Almışızdır muhtemelen. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz lokasyonda hemen G P S'ten de bakalım. Tabanca aksesuarı alıyoruz. Susturucu ve tabanca rayını hatta birleştirelim mi bunları? Çok iyi oldu ha. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Yat lan aşağı. Ya bu kekolar neymiş böyle ya? Bizi daha sıcak tutabilecek elbisemiz var mı üzerimizde? Maalesef yok. Onun için birazcık map'te dolaşacağız. Ve artık e, crossbow'a geçmek istiyorum. O yüzden yolculuğumuz uzun olacak. Tabii siz de keseceğim. Sizin için bir saniye arkadaşlar. Ben bu yolculuğu yapacağım ama. Arkadaşlar bu arada olur da bunu izliyorsanız ve beğendiyseniz lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone de olursanız çok güzel olur. Çünkü benim bir hedefim var. üç ay boyunca bu YouTube işine elimden geldiğince düzenli videolar atmayı planlıyorum. üç ay boyunca bunu deneyeceğim. Var mı başka isteyen arkadaşlar? Var mı? Gelin lan buraya. Aha. Yok bu. Ne yapıyorsun lan burada? Oh, neyse bunu daha fazla harcamayalım ya. Bunlar gün geçtikçe böyle kalabalıklaşacaksa işimiz zor. Aa, iyileşti. Ben ölecek sandım. Acı çeksin diye bıraktım ama. Arkadaşlar bu lokasyondan da bir adet kışlık ceket alıyoruz. Ve bunlar beni bırakmıyor ya. Çok sevdiler galiba. Olsun. Devam edelim biz yolculuğumuza. Aa, sinirden ıskalıyorum bak. Artık deli oldum. Çok hareketli olmaya başladılar. Ne yapacağız bilmiyorum. Hop bak. Aa! Gel buraya gel, sana saplayacağım. Ya şerefsiz kaçıyor ya.
Pes ediyorum ya, gideceğim ben. Gerizekalılar çok kaçıyorlar ya. Ne gerek var bu kadar kaçmaya abi, anlamadım ki. G P S'te gördüğümüz sinyale de gideceğiz arkadaşlar. Orada crossbow var. Crossbow'umuzu alacağız. Beni bir salın salın. Ananızı ısırırım sizin ya. Bak yamyam ettiniz zaten beni. Her zaman ya envanteri açtığımda ya da işte birini sırtıma aldığımda geliyorlar. Deli oluyorum ya. Let's go. Bunlar hareketli gibi. Oh, wow, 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 wow. Ne oluyor? Kırmızı kafa. Pastan yiyorsun, mükemmel. Öldü galiba lan. Dur dur dur. Aa, çok üzüldüm. Ağlama artık, yeter. Şaka yaptım, öl. Oh, durun. Ya ben büyük olduğunu bilmiyordum. Bayılman lazım değil mi senin? Bayılman gerekiyor senin. Hayır. Arkadaşlar burada da bir tane printer var. Bununla hemen kendimize nerede kızak yapalım. Ve burada bir susturucu daha bulduk. Hemen ilerleyip size şunu da göstereyim. Evet. Makaralı yay. Bu bize çok iyi geldi. Biliyor musunuz? Ok kullanmayı zaten seviyorum bu oyunda. Böyle tadından yenmeyecek. Bunun haricinde lootlar yok gibi. Varsa da artık pek de bir önemi yok. Kızağımızı yapmış olduk. Burada daha bir şey basmayalım. Arkadaşlar makaralı yayı aldıktan sonra burada işimiz bitti. Ve artık evimize emin adımlarla gidebiliriz. Bağırıyor, bağırsın bakalım ne kadar bağıracaksın. Aa! Durun durun. Of! Çok korktum, çok korktum. Orada biri daha var galiba. Ya bunları dojlayacağım şimdilik. Aklım çıktı ya. Arkadaşlar geçen bölüm hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama printer'da birazcık mürekkep bırakmıştık. Bu mürekkepleri harcıyoruz. Ve burada bölümümüzü bitiriyoruz.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olursanız tadından yenmez. Biliyorsunuz üç ay gibi bir süremiz var. Elimizden gelen en iyisini yapalım. Hem ben hem siz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.